Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on beşinci bölüm fragman fotolarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere fragman geldi ve fragmandan olan fotoları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.